başka dinleyicimiz yokmuş. Bak Bahattin Bey bunları bana Musa Bey de sen de öğretmiyorsun. Bak neler neler oluyormuş. Cenazeyi defnediyorsun geliyorsun tuvalet çeşmesine elleri ters yıkıyormuş. Niye öğretmediniz bana bunları? Ben de ilk defa duyuyorum hocam böyle ha, bir şey. Ha sen de bilmiyordun. <laughs> ben de bilmiyordum. <laughs> Allah. <laughs> Efendim ilk dinleyicimiz ben dedim aniki mezhebini taklit ediyorum. Kanser hastasıyım dedi. Allah-u Teala hayırlı hal nasip etsin. Şunu kesin ve net diğer yayınlarımızda naklediyoruz. Ee, ne kanser, ne kuduz, ne kurşun, ne zehir, ne ateş, ne deniz. İnsanı öldürmez. Öldüremez. Ha, sigara alınca üzerine yazıyor, sigara öldürür. Sigara da öldüremez. Efendim sana o ayrı mesele. Öldüren ve yaşatan cenab Bunu doğru koymalı. Evet. Efendim iyi eden doktor değildir. İlaç değildir. Allah. Bunların hepsi sebeptir. Evet. allah Teala bu sebeplere tesir gücü verir veya vermez. Verir veya vermez. Bize emretmiştir sebeplere yapışın diye. Ve yine bize emretmiştir zararlı şeylerden sakının diye. Biz o emrettiği için zararlı şeylerden sakınırız. Emrettiği sebeplere de yapışırız. Kimden biliriz? Rabbimizden. Şifayı doktordan bilen doktoru Allah-u Teala şık koşmuş olur. Evet. allah Teala korusun. Ya yani Seyyid Abdülhakim Arbası İstanbul'a geldiği zaman buyur, buyurmuşlar ki yani iyice bozulmuş yani insanlar. İnsanlar yani İstanbul'dakiler e, şifayı doktordan rızkına maaştan biliyorlar. Aa maaş yoksa aç kalacak. Ne demek o ya? Allah-u Teala ezelde takdir etmiş tamam Bu değişmez ki. Bu değişmez ki. İlle bir yerde maaş çalışmalı şart değil. Başka bir iş yapabilirsin. Ezelde Allah Teala takdir ettiği rızık iki lokma ise iki lokma gelir. Maaşın olsa da iki lokma gelir. Olmasa da iki lokma gelir. Evet maaşlıktan ölenler var. Açlıktan ölenler var. Allah yarattığı sebeplere yapışmıyorlardır. Evet. Yapışmıyorlardır. Ama efendim aması yok. Ben Hindistan'a gittim. Suudi Arabistan'a da gittim. Yani oradaki sıcaklıkları gördüm. İnsanlar aynı şekilde tamam mevsim sıcak falan. İyice böyle biter. Yani gündüz çalışamıyorsun. Ge gece çalıştı, tamam mı? Bir sebebe yapış. Ve yok. O sıcaklık şey itibariyle vurup kafayı yatıyor ondan sonra. Yavşede Hindistan'da gidiyoruz. Delhi'den Serhen'de gidiyoruz. Otoban. Ya yani Hintli bir aynı şekilde putperest bir şoför var. Daha önce Hindistan'a gitmiş onların dilinden anlayan birisi de bize rehberlik ediyor. Türkiye'den en kendisi. baktım fırçalıyor mu? Evet, dedim adama niye niye fırçalıyorsun? Şeydi yani genç bir çocuktu. Abi dedi, uykum geldi, arabayı çekip uyuyacağım diyor dedi. O gidiyordu. Tamam. <laughs> <laughs> 50 kişi var, otobüsü çekeceğim, uyuyacağım diyor. Adamın umurunda bile değil. E ondan sonra, e ondan sonra 11 tabii. Böyle bir ameliyi sen çalıştırır mısın? Ekmek verir misin? Yok. E, kimse aynı şekilde ekmek de vermez, şey, vermez ya. Yani. Allah Teala da buyuruyor ki benim emrettiğim sebebe yapış. Ya şeye bile Bahattin Bey. Yani bazen ben o e, belgesellerde hayvanları yayınlayan belgesel, belgesellere bazen takılıyor. Şimdi dikkate bakıyorum. Cenab-ı yaratmış olduğu o hayvanlar cinsine bir kısmı otobur. Et yiyemiyor ağızdan açtığı zaman eti kesemez, parçalayamaz. Ne? Sindirim sistemi de müsait değil. Otobur, ot diyor yani. E, etobur, et diyor. Onlar sen işte ağzını açtığında görüyor Ben dikkatle bakıyorum böyle. Ya yani ön dişleri mesela keskin. Hele mesela timsan, azı dişi de yok. Sadece böyle şey yapıyor. Can bak bir kuvvet vermiş. Doğal diye parçalıyor, yutuyor. Kemiğiyle, tüyüyle, çamuruyla, mamuruyla yutuyor falan. Evet. Evet. <laughs> Fakat İster timsah olsun, ister aslan olsun, ister kaplan olsun. Bunlar ete vur. Ceylanı, ondan sonra o biz on öküzü midiyorlar, neyse işte geyi bilmem nesi falan filan bunlar otobur. E Allah Teala etoburlara diyor ki bunları sizin için yarattım. File, ceylana, geyiye diyor ki bu otları da meralarda sizin için rızık yarattım. Ama fil efendi sen işte günde karnını doyurmak için 10 kilometre dolaşacaksın. Arslan'a kaplana diyor ki tamam bu e, geyi yaka, e, geyi koşacaksın yakalarsan senin rızkın olacak. Koşmazsan böyle yan gelip de geyik gel ben seni yiyeyim falan. Yanına gelmeyecekti. Evet. Yani onlar da sebebi yapışıyor. Onlar da sebebi yapışıyor. Yuvasından çıkmayan ah, yok. Şeyde meslevi de anlatılıyor diye kitaplarda bir nakil var da. Vaktiyle e, işte bir kavme Allah'a bir peygamber göndermiş. O peygamberi iman edip mümin olan birisi altyapısı olmadığı için bir gün ormanda bir şeyle karşılaşmış, kendine göre bir yanlış kıyas yapmış. Bakmış bir arsan kükreye geliyor, hemen ağacın dalına çıkmış falan, bir av yakalamış, getirmiş yemiş, karnı boyunca gerisini bırakmış, çekmiş gitmiş. Yukarı ağaçtan bakıyor, çalların arasında bir tane tilki, kötürün bir tilki. Arslan gidince arslanın artığıyla oradan sürünerek gelmiş, karnını doyurmuş. Bu, bu şimdi e, bu <laughs> Hani Evren Evren e e e bu Efendi Hazretleri kendine göre bir iştahat ediyor. Ha diyor demek ki diyor çalışmazsan böyle çalların arasında uyur kalırsan diyor yatarsan diyor birisi senin diyor yanına kadar diyor rızkını getirirsen de e rahatla yersin diyor. Benim çalışmama gerek yok diyor. Ben gideyim hep ibadet yapayım bir mağaraya aynı şekilde gitmiş bir gün bak bir gün iki gün bir hafta yok gelen gide yok. O kavme gönderilen peygamber hayattaymış. Allah-u Teala ederek buyuruyor ki git okuluma söyle. O mağaradan çıkıp benim emrettiğim sebepleri yapışmasa açtan öldürürüm onu. Tamam <laughs> mı? Evet. <laughs> açtan öldürürüm onu. Benim emrettiğim sebepleri yapışsın. Tamam <laughs> mı? Hatta Musa Aleyhisselam, Ulul lazım peygamber. Bir gün hastalanmış. Doktorlar demişler ki bak bu hastalığın için şu ilaç iyidir. Demiş istemem. Cebrail Aleyhisselam geliyor. Allah'a tülü emretti. Kullan onu. Kullan iyi yapıyor. Sonra Turi Sina'da harcıyor. Ya Rabbi diyor hastalığı yaratan kim? Yani o mikropları yaratan kim onlara hayat veren, canlılık veren? Benim buyuruyor. E peki o mikropları saf dışı ettiren, karşı aynı şekilde bakterileri yaratan kim? E benim buyuruyor. Yani de hastalığı yaratan da sensin, şifayı veren de sensin. O zaman ilaca ve doktora ne lüzum var diyor. Ne gerek vardı bunlara? allah Teala buyuruyor ki, sen benim adetimi değiştirmek istiyorsun. Ben ezelde böyle takdir ettim buyuruyor. O doktora o eczacı... Doktor hastalıkları araştıracak, eczacı ilaçları araştıracak ve o araştırmaların neticesinde de ezelde takdir ettiğim maddi rızıklar onlara o şekilde ulaşacak. Rızkı da veren benim, şifayı da veren benim buyuruyor Cenab-ı Hak. İkisini de veren benim. Dolayısıyla biz sebeplere mi yapışırız? Evet, biz sebeplere yapışırız. Bu sebepler zinciri içerisinde bu sebepler zinciri içerisinde e, ilaçımızı alırız, doktora gideriz, istiğfara devam ederiz. Ee, Cenab-ı Hak ölüm ve yaşlılık hariç bu dünyada bak bunun ikisi çaresi var. Ölümün ve yaşlılığın çaresi. Ama burada yaratmadım buyuruyor Cenab-ı Hak. Burada yok. E peki İsna olarak yaratları var mı? Var. Hazreti Züleyha'yı gençleştirdi. Eyüp Aleyhisselam'ı aynı şekilde hastalığına şifa vererek yani tekrar gençlik halini iade etti. Hanımı da iade etti. Böyle İsnai durumlar var. Ama bu İsnai durum bunlar. Yani peygamberlerine mucize olarak gösterdi bunlar. Diğer insanlar da aynı şekilde yakinler artsın diye. Ama onun dışında e, hatta babaannemler kuşağı derdi işte Lokman hekim hem hekimdir hem hakimdir. Hakim hikmet sahibi. Hekim doktor demektir. İşte ölümün de çaresini bulmuş da bulduğu çare elinden uçmuş gitmiş falan diye böyle şeyler anlatırlar. E, e, öyle bir şey yok aslında. Öyle bir şey yok. Cenab-ı Hak e, ölümün de yaşlılığın da çaresini burada yaratmamış Nereye getireceğim sözü diyecekler. Efendim kanser dahil. allah Teala her hastalığın çaresini yaratmıştır. Ama bugün bilinmiyor. Mesela ben bir şey dikkatimi çekmişti. Saat Tebedi'de okurken, nazar bahsini okurken. Orada Hüseyin e, Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh buyuruyorlar ki nazar gözen çıkan bir şuadır. hadis-i hadi şerif var ya. Bir kimse bir kabristanın yandan geçerken dönse, kabristandakileri baksa, bunların hepsi nazardan ölmüş dese yalan söylemiş olmaz. Bunu ya haberlerde sohbetlerde anlatırlardı, naklederlerdi. Evet. Yalan söylemiş olmaz. Hatta bir hadis-i şerif var. Ee, nazar, deveyi kazana, insanı mezara sokar diye. Mealinde hadis-i şerif de var. Orada Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh, bir gün gelecek fen, gözden çıkan bu şuayı tespit edecek. Bir şuay yani. Çıkıyor, ruha da bedene de tesir ediyor. Ruha da bedene de ama Cenab-ı Hak dilerse soruyor. Onun için bir şeye bakarken maşallah demeli. O maşallah da nasıl bir dalga boyu yayınlanıyorsa çıkıyorsa o gözden çıkan şu anın tesiri kayboluyor. Mesela şeyde e, Muhammed Masum Hazretleri ve Muhammed Rabbani Hazretleri buyuruyorlar işte kelimeyi i e, temcid la havle ve la kuvvete illa billahil alil adım yani bir evde gece 100 defa 200 defa okunursa o eve dadanan kim bile defolur gider buyuruluyor. Çünkü o la havleni yayınladığı dalga boyu neyse, nasıl bir şeyse def eder gider. Mesela kitaplarda hep anlatılıyor. Evden çıkınca ayet-i kürsü okuyun. İmam Rabbani kutu sözleri birinin böyle pencereden bakıyor, tebessüm ediyor falan. Hanım diyor ki ne oldu? Şu diyor adam evden çıkarken ayet-i kürsü okumuş. Nereden anladınız? Şeytan diyor önünden geldi giremedi. Sağından denedi giremedi, solundan denedi giremedi, arkasından denedi giremedi. Çünkü ayetel kürsüyü okuyunca bizim görmediğimiz, bilmediğimiz bir ee, kalkan meydana geliyor. Zır. Evet. Onu görmüyoruz. Şeytan o zırhı delip geçemiyor. Yani niye okumuyorsun o zaman arkadaşım ya? Değil mi? Niye okumuyorsunuz o zaman? Bir de hani konu konuyu açıyor da. Hasan Abasi Hazretleri'ni şikayet etmişler. İşte askerler arıyorlar falan. Talebesi Habibi Acem Hazretleri Dicle'nin herkenin bir çadır kurmuş. Orada ibadet yapıyor. Yani Hasan Abasi yani ortalık sakinleşsin yapılan iftirayı açığa çıkarmak için hemen teslim olmamış. Oradan geçerken bakmış talebesinin çadırını görmüş. Yani demiş gizlenecek bir yer varsa demiş aynı şekilde beni gizle böyle böyle bir durum var. Çadıra gir diyor. Neyse çadıra giriyor. Biraz sonra askerler geliyor. Diyorlar ki Hasan Basri Hazretleri'ni arıyoruz diyor. Nerede? Çadırda diyor. <laughs> askerler çadıra giriyor. Bakıyor falan. Çıkıyor. Bizimle diyor. Dalga mı geçiyorsun diyor. İçeride kimse yok. Neyse askerler gittikten sonra Hazar Basri Hazretleri niye inemiş aynı şekilde benim çadırda olduğumu söyledi. Valla ben doğru söyledim Allah-u Teala da seni gizledi buyuruyor tamam mı <laughs> talebenizlere. <Evet. seni. gülüyor> Ve yalan söylemedim diyor. Doğruyu söyledim Allah-u Teala da senden ettim göstermedim. Seyyidet Nefis Hazretleri ne de Bir gün işte şeye götürüyormuş. <laughs> Birisini yakalamışlar götürmüşler adama zulmedilecek. <laughs> Suçu da yok. Tam oradan geçerken Seyyidet Nefis Hazretleri aynı şekilde görüyor ona diyor ki ne olur diyor bana dua edin bu mübarek hanım da rahmetullahi aleyha. Ya Rabbi bunu zalimlerin gözünden setret. Batime götürmüşler o suçluyu. E, suçlu diyor bunu götürmüşler. O emirin karşısına. Diyor ki nerede yakaladınız mı? Yakaladık efendim diyor. Nerede burada diyor. E ben göremiyorum diyor. Efendim diyor işte burada. E ben diyor göremiyorum diyor. Efendim şu iki askerin arası. İki askerin arasını ben boşluk görüyorum diyor. Orada kimse yok. Beni kandırıyor musunuz diyor. Yok efendim diyorlar. E nasıl oluyor bu diyor. Ha bir tanesi diyor ki efendim diyor gereken diyor et Nefis Hazretlerine rastladı bu dedi ki bana dua et. O hanım da rahmetullah aleyhya ya Rabbi bunu zalimlerin gözünden setret gösterme diye buyurdu. Zalimin aklı başına gelmiş ana demiş ben zalimmişim demek ki diyor. Tam diyor tövbe ettim diyor serbest bırakın adam onu sonra görüyor. Yani allah Teala kadir mutlaktır. Kadir-i mutlaktır. Yani eee... E, bunun için e, ölüm ve yaşlılığın dışında bütün hastalıklara şifa yaratmıştır. Hani bu dinleyicimizle beraber e, üzülmesin. Sebepleri yapısın. Peki video Maliki mezhebini ben taklit ediyorum. E, abdestte, gusülde hatta yan taraftan da veriyorlar falan. Ee, namazdan önce mi namazdan sonra yani vakitten önce mi vakitten sonra mı vakitten önce abdestini alabilir bu bir e, eğer yaparsa her vakitte teyemmüm alacak suyla abdest alıyorsa öğleden önce abdest alır başka abdesti bulsan bir hal olmadığı süre içerisinde e, bu abdeste ikindi de, de akşamda yasıyla kılabilir zorlanırsa maliki mezhebin bir kavmine göre cem etmek bu kim de caizdir. E, dolayısıyla mesela diyelim ki çok sıkıntılı oldu. Öyle öğle vaktinde e, abdestini aldı, namaz kılıyordu. İkindiği de cem edebilir mi? Edebilir. dön birinci bölümden sorularımız vardı. Buyurun. Efendim ilk dinleyicimiz yani kanser rahatsız olduğu söyledi. Biz de uzun uzun hani çok zamanımız yaygın ya kanser. Evet. Onun için hiçbir hastalıktan endişe etmemeli. Çünkü Cenab-ı Hak ölüm ve yaşlı hariç hepsinin şifasını yaratmış. Ama Hı. efendim bugün, bugün bilmiyor. Çok özür dilerim de o, e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurmuş olduğu üniversitelerde yetişenler. Ben kendim ilahiyat mezunuyum. Çok enteresan bir şey. İnsanın ilmi arttıkça, tevazu artacak. Burada tam tersi oluyor. İlahiyatı bitirinde kibirli, tıbbı bitirinde kibirli oluyor. Hı. Adam kestirim atıyor. Yok öyle bir şey falan. Ya bilmiyorum de be arkadaş ya. İlahiyatçı da öyle. Ne sorarsan hepsini cevap veriyor ama yanlış olmuş. Ertesi gün soruyorsun. O zaman öyleydi. Şimdi böyle. Olur mu öyle şey? Siyasetçilerin göçü. Ha Dün dündür, bugün bugündür der gibi falan filan. Allah-u Teala Allah muhafaza buyursun. Onun için bunlara itibar edilmez. Böylelerine itibar, itibar edilmez. Allah-u Teala yaratmış sana bilmiyorsun. E bazen e, ya bir şey yiyorsun iyi oluyorsun. O da enteresan bir şey değil mi? Evet. E ne oldu? Hani yok dediydin sen. İyi oldu. Ne oldu? Allah Teala şifayı orada verdi. Tabi şey itibariyle ben bir e, Konya'ya gitmiştim o zaman daha. Anne babam hayattaydı falan da bir akrabadan birisinde. Daha o zaman siyah beyazlı televizyonlar. Baktım bir televizyonda üç tane ne piyos, psikiyatrist, doktor. Bir tane şöyle elli yaşlarında örtülü bir kadın. Bir tane de hoca kılıklı diye getirmişler. Atırsızına benzeyen bir adam. Kadınların da bir sürü reçeteler, meçeler var falan. Ee, şimdi kadın diyor ki, benim diyor, böyle bir sinirsel bir rahatsızlığım vardı diyor. Aha diyor, bir sürü doktora gittim. İlaçlar da bunlar, o doktorlara da bakıyor. E sonra diyor, ben buna gittim, o bu bana okudu diyor. Ben iyi oldum diyor, tamam mı kadın? Evet. O hatırsız herif de diyor, ben ne bileyim, gelmiş de okumuşum da, iyi olmuş da falan filan. Kendisinde bildiği yok yani. Evet. yani okudukları belki düzgündü falan. Şimdi o üç doktordan bir tanesi, tam yobas. Bu işte laikliğe aykırı, devrimlere aykırı, bu yabazlık, deyip duruyor. Tam yabaz yani, kalın kafalı. Hani biraz önce şeyde Mustafa Topuz'un okuduğu o sohbette var ya, ahmaklar. Evet. Bunların faydalı gördüğü zararlıdır, zararlı gördükleri de faydalıdır diye ifade ediliyor ya din büyükleri. Böyle bir ahmağın Bir tanesi işte Rulanda, bir tanesi demek ki altyapısı güçlü. Şimdi adam orada bir şey dedi, benim çok hoşuma gitti o doktorun. Dedi ki, tıpta ve ticarette. Neticeye bakılır. E her şeyde neticeye bakılır. Da o üstüne bas bas söyledi o anda. Tıpta ve ticarette neticeye bakılır. Adama okuyup yazması yok. İmza yerine parmak basıyor. Holding sahibi olmuş. O bir okulu bile bitirmemiş. Bu nasıl holding sahibi olabilir? Yobazlık o. Yapmış. Allah Teala ihsan etmiş. Tamam. Yani sen anlamıyorsun ama zihinden hesaplarını yapıyor, kitaplarını yapıyor. O sahibi olmuş, tamam? Ve e, olabilir mi? İyi olabilir tabii, olabilir. Bir mahsuru söz konusu değil. Tıpta da o doktor diyor ki, bu kadın diyor bu hanım diyor koyuyor. Diyor ki iyi oldum. Ortada diyor bir geçepe bir netice var diyor. İyi oldum diyor. Öbürsü işte ben şikayet diyeceğim ben sana şey yapacağım da boyuna feryat etmiyor. Tam yobaz yani. Evet. Zaten din yobazı fen yobazı deniyor. Tamam mı kitaplarda anlatılırken tam yobaz yani. Ee, şey yaptığı yok. Amerika mesela tıpta ileri. Ya Bahattin Bey e, Amerika'daki tıp fakülteleri kendi bölümlerinde bu dağda yaşayan çobanıydı, köylüsüydü bilmem nesiydi. Bu adamlar aynı şekilde her zaman sağlık ocağı yok, bir şey yok, doktora gitmiyor. Ama dağda yaşarken bir yerinde bir şey olmuştur, bir hastalık olmuştur. Oradaki otlardan bir şey yapmıştı, tedavi olmuştur. Ya yani adamlar uyanık. Bunlara tıp fakülteleri sertifika veriyor. Halk hekimliği diye. Sertifika veriyor. Bunun yapmış olduğu şeyleri alıyor, sonra da ilaç haline getiriyor. Evet ilaç haline getiriyor. Bu koca kari ilacı, bu işte çağdışı falan demiyor adam. Tıp fakültesinden bir de bunlara sertifika veriyor adam. Onları çalıştırıyor. Bu, bu fen yobazları, bizdeki fen yobazları çağdışı bunlar falan filan, hemen bağırıyorlar filan. E senin çağdışı dedin, mesela hacamatı. Dünyada iki devlet zirvede kullanıyormuş. Birisi Yahudiler, birisi de İngilizler. Bu ikisi de bize bunlar çağdışı diyor tamam mı? Evet. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tavsiye etti ya, çağdışı. Ahmak herifi o ikisi sana çağ dışı efendilerin bunu zirvede kullanıyorlar. Durup dururken kullanmıyorlar yani. Dolayısıyla efendim e, dolayısıyla e, nereden getirdiği konuyu e, şifa e, veren Cenab-ı Hak'tır. E, onun için hiç e, endişe etmemeli ve e, ibadetler konusunda da Rabbimiz eee peygamberler göndermiş ve peygamberler varislerini göndermiş. Dört mezhep imamı da farklı farklı iştahatlar var. Bu iştahatlarına göre Müslümanlar da zaten rahmettir bunlar. Mesela Maliki mezhebinde bu hal bozmuyor. Evet. Namaz vakti girmeden önce su ile abdest alırsa e, bozulmadığı müddetçe diğer namazlarına namazlar da şekilde kılabilir. Şimdi İmam Malik Hazretleri'nin bir iştahatına göre mukimken, seferde var, mukimken de böyle rahatsız olanlar bu zaruret halidir. E diyelim ki bayılıyor, kalkamıyor, yanında yardımcısı yok, tamam mı? O zaman evet. cem eder. Hem evet. benim mezhebimde de var mukim kencem etmeyi. Evet. E şimdi e, biz daha önce mesela bir şey anlatmıştık, çıktık ya odaya gittik, telefon kaldırdım. Siz dedi, oturarak namaz kılınır dediniz. Evet dedim ama on dizde rahatsız. Senin rahatsız mı? Değil ama dedi, oturarak kılınır dediniz sana. Tamam ama Peki yani. Evet. Tokatlık yani. Öyle evet. değil bu. Zaruret ve ihtiyaç halinde olur. Evet. Efendim... Ee, namazda dedi, ayakta başlıyorum, lüfü de öyle yapıyorum falan. Ee, tamam diyorum, tamam bunun mansur yok, bunun mahsur yok. Saatte bedi de biriydi, anlatılıyor. Peki benim şimdi e, ablamın kocası da küçük kız kardeş, benim küçük kız kardeşim var, onun kocası da kansere yakalandılar O küçük kız kardeşimin e, kocası o şey kanserin e, şey belli safhalar o safhada ya morfin morfin falan durduramıyor ağrısını. Evet. Ya o ne ayakta durabilir ne oturarak durabilir tamam mı? Evet. Öyle bir durum olduğu zaman, öyle bir durum olduğu zaman yani zorladığı zaman e, ayakta tek bir almasına da gerek yok. Otursun. Oturduğu yerde tasın. Hatta yatağında dönebilirsin. Ka dönebildiği kadarıyla göğsünü kıbleye çevirsin. Arkasına da yastık koysun. Ima ile kılsın ya. Yani dinimiz ona da izin vermiştir tamam mı? Evet. Oturarak oturduğu yerde iftar tekbirini alabilir. Efendim hemen bazıları bilgi iştahı. Efendim işte Saadet-i Ebediye'de ayakta Ve ahmak adam. O ayakta alabilecek kimse içindir o hüküm. Sağol adam ayakta Allah. duramıyor. Evet. Tamam mı? Ayakta duramıyor. Tamam mı? Ayakta duramıyor. Dolayısıyla oturarak da iftar tekbir alınır mı? Alınır çünkü orada biliyor ki yattığı yerde bile başıyla ima ederek namaz kılınır diyor Dolayısıyla insanların haline göre, insanların haline göre bu dinleyicimiz de buna göre hareket edebilir mi? Edebilir. Gelelim son dinleyicimiz sualine. Ben ilk defa duyuyorum. Tabii sen bildiysen bugüne kadar aynı şekilde sakladıysan bizden Ben de ilk defa duydum. Ha, ilk defa duydum dedim peki. Ee, kurban maaşı yapan kimse aşure pişirecek mi? Hiç alakası yok ya hiç alakası yok. Dört mezhepten hiçbirisi yok. İslamiyet'te yok böyle bir şey. Yani kurban kesen bir kimse, kurban kesen bir kimse aşure yapacak diye kitaplarda, Erzurum talimlerin kitaplarında hiçbir hüküm yok. Kim uydurdu? Bir yalancının birisi. Sahtekarın birisi uydurdu. Tamam. Yok böyle bir şey. Evet. Ve buna da dört elle ibadet gibi sarılıyor. Niye ibadet gibi sarılıyor? Çünkü doğrusunu bilmediği için kalbine bu yanlış girdi. Şeytan da bunu aman ha bunu yap. Eğer bunu yapmazsan senin başına felaket gelir. Ne, ne gelir falan falan filan. Felaket falan gelmez merak etme. Merak etme falan filan gelmez. Benim hatırıma hep şey geliyor. Ee, bu Yusuf Aleyhisselam'ın filmini yapmışlar da bir sahne var orada kahinler var. İşte Yusuf Aleyhisselam Allah'ın tebliğ edince putperestlik güme gitti şimdi onların bir tapındıkları bir put var. Onu da saklamışlar falan işte. Onların tapınakları basılınca şeyin o putun altı aşağıya inebiliyormuş. Adam öyle şey yapmışlar ki falan. Yusuf Aleyhisselam gelince kapıyı kapadılar falan. Ondan sonra açıca gözükmüyor. Meğer aşağı çekmişler putu. İşte Tanrımız gökyüzüne gitti. Daha sonra gelecek intikam alacak. Allah'tan ne peygamberle başıdır. Salak. Hepsi, e, İbrahim, e, Yusuf Aleyhisselam baktı ayağıyla şöyle bir vurdu falan. Ha boşluk var. O boşluğu tespit etti putu aşağı indirmişler. Dedi sizin dedi tanrı yukarı mı çıktı çukura mı çıktı? <laughs> <laughs> ona inanıyor. Ona inanıyor. Hatta böyle mahkeme, e, edilirken Yusuf Aleyhisselam kendisine soruyor. Diyor ki nasıl inandın diyor ya. Yani sen aklı başında birisi gibi gözüksün baş e insan i̇nsan diyor bir şey uydurunca diyor, sonra kendisi inanmaya başlıyor diyor. öyle. <laughs> Ya şey de oluyordu da mı? E, siz yapar mıydınız bilmiyorum. E, çocukların okullarda, okullarda bir şey uyduruyorsun falan. Mesela bu sınıftan çıkıyor. Aa, bütün sınıflar dolaşıyor. O e, allanıp pullanıp geliyor. Halbuki siz uydurdunuz onu. O sınıftakiler de inanıyor. O sınıf, Allah Allah falan filan. İlk okuldayken başımıza bir şey geldi. Bizim mahalle, orta mahalle diyoruz. Oradan bir çocuk. Yaşça bizden büyük. Ablamla falan yaşadı falan. Ama çok saf birisi. İşte sıhhiye derlerdi sağlık memuru. Aşı yapılacak. Ondan sonra işte eskiden telefonlar böyle şeyli çevirmeli, falan neyse. Öbür köyden gelecek falan. Öbür köyden öğretmen bekliyor. İşte, işte geldi gelecek telefonla irtibat kurulmuyor falan. Bu çocuk dedi ki geldi. Gördüm ben dedi öğretmen sınıf mı şimdi? Nasıl gördün falan hatta bana dedi ablama iğne yapıyor dedi. Ablan nasıl diye sordu dedi. Ya Bahattin Bey bekliyoruz ulan gelmiş Sıhhiye. Bizim de acıyor ama e, bir gün tatil verdikleri için seviniyoruz. Ya var zaman geçti telefonla irtibat kuruldu. Daha o sığıyı öbür köyden çıkmamıştı o. Öğretmen <laughs> <laughs> de dedi ki ya dedi nasıl uydurdun dedi. Beni gördü abla nasıl dedi sordu. Nasıl uydurdun dedi. Hani böyle uyduranlar var. Böyle uyduranlar var. Dolayısıyla bir kere kurban bağışı yapılmaz. Bağış da yapılmaz. Efendim ben diyor falan derneğe bağış yaptım. E olmaz öyle ya dernek e, derneğe verilmez bir fakire verilir fakir kesebilir. Ama efendim işte hani İhlas, Vakfı'da, i̇hlas vakfı da ihlas vakfına bağlı ihlas vakfına bağış yapmıyorsun arkadaş. İhlas vakfını arıyorsun. Diyorsun ki e, benim işte adak hayvanımı, kurbanımı kesmek için siz kimleri vekil umum vekildiniz, Şunları şu isimleri ben vekil ettim, umum vekil ettim. Diyorsun kendi kurbanını kestiriyorsun. Etini de dilediğin şekilde tasarruf edin diye vekalet veriyorsun. Yoksa ihlas vakfına bağış yapmıyorsun. Sen kurbanını kestirmek için İhlas Vakfı da yani dinimizin bildirdiği usullere uygun yapıyor. Ha bazı bu şekilde sadece onu alıyor, kesmiyor da. Parayı da iç ediyor falan. Ha böyle diyor bir yere bağış yapın diyor, diyor bunun asfası yok, kurban da aynı şekilde bağışlanmaz ve e, şey, e, mutlaka bu şekilde böyle kurban toplayanlara e, en e, incini cincini sorarak kimi vekil edeceğim, e, kesildi mi kesilmedi mi kontrol edin. Çünkü bazıları da kesmiyorlar. Bazıları da o kesmiyor. E ya bir gazete ikramı 102 bin adet diyor kurban. 102 bin kurban nasıl kesersin Bahattin Bey 3 gün içerisinde ya. Evet. Mümkün değil. Efendim ee, bak bunda ben bilmiyordum sen de bilmiyormuşsun neyse. E, birisi vefat ediyor. Götürüyorsun, götürüyorsun defnediyorsun. Defnettin sonra geliyor Normal çeşmede değil. Helada bir çeşme. Helada bir çeşme yoksa ne yapacağız? Ha, tarih çeşmesi değil mi? Bir evet. Evet. Şey. Elini de ters yıkayacaksın. Ha, ters yıkayacaksın. Amuda kalkıp ölüm yıkayacaksın. Böyle yıkayacaksın. <laughs> böyle, böyle bir şey dedi ben de ilk defa duydum. Merak etme seni ilk sorunu da biz ilk defa duyduk. Bunu da ilk defa duyduk. Bunun ikisinin de aslı asları yok. Ve e, bunlar e, uydurma yani bunlar. Ve bunları şey yapınca Hazreti Mer radiyallahu anh Hazreti'nin o sözü hatırıma geliyor. Siz dininizi aynı şekilde doğru olarak öğrenmezseniz bu sefer o gelenekleri din zannedersiniz. Onlara dört elle sarılırsınız. Nitekim Mekkeli putperestler de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bunun için karşı çıktılar. Bunun için karşı çıktılar. Ya putun bir faydası olmadığını görüyor ama çocukluğundan itibaren o puta şey yapıldığı için bir türlü vazgeçemiyor. Çünkü evet. insan alıştığı şeyleri terk etmesi çok zordur buyuruluyor. Allah Teala hepimizin anlayışını artırsın. Ahir vakıf etimizde ayrı eylesin. Amin. Hocam vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Sevgili dinleyiciler bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak dileğiyle hoşçakalın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.